Benim mesleğim babadan kalma bir meslek. Babam da Bursa'da neyzen, ney yapımcısı, hala işe devam ediyor. Uzun yıllardan beri Eskişehir'e ney yapımında ve ney üfleme konusunda öğrencilerime eğitim veriyorum ve yardımcı oluyorum. Ney yapımı meşakkatli bir iş. Çünkü önce ney yapabilmek için neye uygun bir kamışı bulmanız gerekiyor. Bunun için her sene Ocak ayında yaklaşık 13 yıldan beri Hatay Samandağ bölgesine gidip kamışları kendim kesiyorum. Sonra yaklaşık 3 yıl kamış kuruyor. Kamış kuruduktan sonrasında işte hangi ölçüde, hangi karar sesinde ne yapılacağına karar verildikten sonra yaprak budak temizliği yapılıyor. Sonra içi törpüler açılıyor ve perdelerin, yani deliklerin yerleri hesaplandıktan sonra delikler açılıyor. Sonra akort kontrolü yapılıyor. Buradaki en önemli konu ney yapımcısının bir neyzen olması gerekiyor ki neyi yapıyorken ki doğru sesleri bulabilsin ve doğru akorda getirebilsin. Ülkemizde şu anda ney yapımı ile ilgili ciddi 8-10 tane atölye var. Bunlar da hepsi genelde ya konservatuar mezununda eğitim almış insanlar ya da benim gibi babadan veya da işte ustalarından eğitim almış, icazet almış insanlar. Bizim yolumuzda Kutbi Niyazi Hoca ile ilgili, yani gelmiş geçmiş en büyük neyzen olarak kabul edilen Niyazi Hoca'nın talebesiyiz. Onu takip etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde hizmetlere devam ediyoruz. Neyzen veyahut da ney dediğimizde aklımıza Hazreti Mevlana tabii ki geliyor. Gelmesinin sebeplerinden bir tanesi Mesnevi'nin Bişnev in ney diye, dinle bu neyden diye başlaması. Tabii ki Hazreti Mevlana'dan önce de bir neyle İslamiyet'in buluştuğu bir nokta var. O da Hazreti Peygamber Efendimiz ile Hazreti Ali Efendimizin bir hikayesi vardır. Bir sırla ilgili bir hikaye. Fakat İslamiyet bilinmiyorken de ney var? O zaman da insanlar inanmış oldukları din veya inanç gibi yapmış oldukları zikir veya ayinlerde yine hep baş saz ney olmuştur. Bunun sebeplerinden bir tanesi de neyde vermiş olduğumuz nefeste Allah'ın hu sıfatının zikredilmesidir.
Sanatlar aslında ölüyormuş gibi gözükse de aslında her zaman talep oluyor, istek oluyor insanlar tarafından. Neyin çok fazla olmamasının sebebi ise ilk baş kişinin neyzenliği olması gerekiyor. İlk baş ney üflemesi, iyi derecede ney üfledikten sonra atölyeye girmesi gerekiyor. Çünkü yapmış olduğumuz el işinde burada çok marifet gerektiren bir iş yok. Marifet açacağımız deliğin o delikten doğru çıkartılması gerekiyor sesin. Yani sesin doğru çıkartılması gerekiyor. Deliğin nereye açılması gereken yer belli değil. Bunu da belirleyebilmek için kamışı tanımak gerekiyor. Çünkü her kamışın et kalınlığı, çapı, cidarı yöresinden farklı olduğu için biz elimize bir skala alarak alttan deliği yandaki kamışı geçiremiyoruz. Kamışı tanıması gerekiyor kişinin ki bundan sonraki neye deliği açabilmesi gerekiyor.
Hocam ikindi Hicaz mı oluyor, Rast mı oluyor?